Giordano Bruno, uzay ve sonsuzluk hakkındaki teorileri Roma Engizisyonu'nun onu kazığa bağlamasına yol açan tartışmalı bir Rönesans filozofuydu. Giordano Bruno birçok etikete sahip bir adam. Bruno kısa ömrü boyunca bir keşiş, bir filozof, bir kozmolog ve bir matematikçiydi. Büyü eğitimi aldı ve inanılmaz hafızası sayesinde Avrupa soyluları arasında kısa süreliğine ün kazandı. Trajik bir şekilde Bruno, evrenin doğası hakkındaki tartışmalı görüşleri ve bazı Katolik öğretilerini reddetmesi nedeniyle kafir olmakla suçlandı. Ancak Roma Engizisyonu Bruno'yu kazığa bağlayarak yakmasına rağmen onun mirasını yok etmeyi başaramadı. Aslında bugün birçok kişi iktidara gerçeği söylemeye istekli bir şehit olarak görüyor. Peki etiketlerin arasındaki adam tam olarak kimdi? Bruno 1548'de Napoli yakınlarındaki Nola'da doğdu. Gençliğinde bir Dominik manastırına katıldı ve sonunda 1572'de papaz oldu. Ancak çağdaşlarının elinde yasaklanmış sapkın kitaplar bulması üzerine aforoz edildi ve kaçmak zorunda kaldı. Böylece gittiği her yerde belayı kendine çekme eğiliminde olan Bruno için tanıdık bir döngü başladı. Yalnızca 1576 ile 1578 yılları arasında diğer yerlerin yanı sıra Torino, Brescia, Bergamo, Venedik, Padua ve Milano'da yaşadı. Sonunda İtalya'yı tamamen terk etti ve öğretmenlik işi veya himaye bulmak için Avrupa'yı dolaştı. Yerel dini veya siyasi otoritelerle çatışma alışkanlığı nedeniyle bu çabasında mücadele etti. Örneğin Bruno, Cenevre'de teoloji profesörü olarak geçimini sağlamaya başladı. Ancak Cenevre Akademisi başkanını eleştiren bir inceleme yayınladıktan sonra Bruno, yaptıklarından dolayı özür dilemek ve şehri derhal terk etmek zorunda kaldı. Bu sorunlara rağmen Bruno, 3. Henry'nin Fransız sarayına girmeyi başardı. 1581'de Paris'e geldi. Burada öğretim görevlisi olarak başarı elde etti ve Circe'nin Şarkısı ve Hafıza Sanatı dahil olmak üzere ezberleme üzerine bazı metinler yayınladı. Hatırlama sanatlarının ya da ezberleme sanatlarının ustası olarak ününün gerçekten ortaya çıktığı yer burasıydı. Anımsatıcılar 16. yüzyıl Avrupa'sında büyüyen bir trendti. Bu uygulama eski Yunan retorik sanatına dayandığı için akademisyenler konuşmaları ve metinleri ezberden okumayı öğrenmekten keyif alıyordu. Bruno, Fransız sarayında bu yetenekleriyle biraz ün kazandıktan sonra 1584'te Londra'ya taşınmaya karar verdi.
Bruno İngiltere'ye vardığında akademik çevrelerde ajitatör yani kışkırtıcı olarak ününü çoktan benimsemişti. Bruno, The Candlebearer adlı oyunun başlık sayfasında kendisini Nola'dan Bruno, akademisiz akademisyen, namı diğer baş belası olarak tanımlıyor. İngiltere'deki baş belası esas olarak evrenin doğası hakkındaki tartışmalı fikirlerini araştıran 6 metinden oluşan bir dizi yazmaktan ibaretti. Sonsuz Evren ve Dünyalar Üzerine gibi başlıklarla Bruno'nun Rönesans toplumunun kapalı, sonlu bir evrene dair hakim inancına karşı çıkmaya fazlasıyla istekli olduğu açıktır. Bu 6 kitapta Bruno, güneşin güneş sisteminin merkezinde olduğu, dünyanın kendi ekseni etrafında döndüğü ve evrenin sonsuz olduğu gibi bugün doğru olduğunu bildiğimiz pek çok şeyi tutkuyla savundu. Bruno'nun hayatındaki trajedi, insanların bu teorileri ciddiye almasını sağlayamamasıydı. Ancak 16. yüzyıl kozmolojisi Hristiyan öğretileriyle derinden iç içe geçmişti ve bu kozmolojiye karşı çıkmak Hristiyanlığın kendisine karşı çıkmak anlamına geliyordu. 1500'lü yıllarda Avrupalılar dünyanın, yani güneşin değil, tek bir güneş sisteminin merkezinde olduğuna inanıyorlardı. İnsan Allah'ın en üstün yaratımıydı. Dolayısıyla elbette her şeyin ortasında da vardı. Diğer gezegenlerin ve yıldızların ötesinde Tanrı'nın ikamet ettiği göksel alemin başlangıcını belirleyen ve tüm güneş sistemini ilahi varlığıyla çevreleyen bir sınır vardı. Avrupa'da bu evren görüşü yüzyıllar boyunca kabul edilen statükoydu. Bruno'nun evrenin sonsuz olduğu yönündeki ısrarı ciddi teolojik ikilemlere yol açıyordu. Eğer evren sonsuza kadar uzay ve zamana uzanıyorsa, sonsuz gezegenler ve yıldızlar arasında Tanrı'nın alemi tam olarak nerede bulunuyordu? Tanrı'nın ilahi varlığıyla dünyayı ve yıldızları kuşatmasından ziyade Bruno'nun sonsuz evreninde Tanrı çok daha az görünürdü. Bruno'yu eleştirenler için bu son derece rahatsız edici bir yokluktu. Üstelik eğer evren Bruno'nun iddia ettiği gibi sonsuz güneş sistemleriyle doluysa dünyayı bu kadar özel kılan ne vardı? Sonuçta kutsal kitap diğer gezegenlerden hiç bahsetmiyor. Tanrı aslında sonsuz sayıda gezegen mi yarattı? Eğer öyleyse bu neden kutsal metinlerde yer almıyor? Polonyalı gökbilimci Nicolaus Copernicus daha önce evrenin güneş merkezli olduğunu savunmuştu. Ancak Kopernik bile tıpkı bizimki gibi sonsuz dünyalar ve sonsuz güneşlerin var olduğunu teorileştirecek kadar ileri gitmemişti. Bruno'nun teorileri insanların yaratıcı Tanrı'nın koruyucu ilahi benliğiyle çevrelediği bir yaratılışın merkezinde yer aldığı geleneksel sonlu evrenin doğal, hiyerarşik düzenini sarstı.
Bruno'nun tartışmalı görüşleri nedeniyle İngiliz akademisyenlerle çatıştığını söylemeye gerek yok. O zamanlar Oxford Üniversitesi'nde akademisyen olan George Abbot, İtalyan akademisyeni özellikle gurur verici bir tanımla ölümsüzleştirdi. Başrahip Bruno'nun bir derste dünyanın döndüğünü ve göklerin hareketsiz durduğunu, oysa gerçekte dönüp duran kendi kafasıydı ve beyni yerinde durmuyordu. Kısa bir süre sonra başrahip Canterbury başpiskoposu oldu. Göreceğimiz gibi Bruno çok farklı bir kaderle karşılaştı. Hatalı filozof 1. Elizabeth'in sarayında destek bulamayınca 1585'te Fransa'ya döndü. Ancak Paris'te işler değişti. Katolikler ve Protestanlar arasında şiddetli çatışmaların olduğu bir dönemde Kral 3. Henry Protestanlara yönelik korumasını kaldırdı. Ortam o kadar endişe vericiydi ki Bruno kendini daha güvende hissetmek için Katolik kilisesine yeniden girmeyi denedi ve başarısız oldu. Dini gerilimlere rağmen Bruno devam etti ve doğa ve evren hakkındaki felsefesini hakim ortodokslukla karşı karşıya getiren bir kamuya açık tartışma düzenledi. Tartışma karışık eleştiriler aldı. Oturumun kendisi sırasında görgü tanıkları bir adamın sahneye baskın düzenlediğini ve Bruno'ya küfürlü sözlerle hakaret ettiğini ve ona Jordanus Brutus dediğini bildirdi. Ancak başka bir gözlemci Bruno'nun iyi argümanları varmış gibi göründüğünü belirtiyor. Ama yakında Almanya'ya gidecek. İngiltere'de büyük bir tartışmayı geride bırakması yeterli. O hoş ve eğlenceyi seven bir adam. Ve böylece Bruno şimdiye kadar tek akademisyen olarak dolaşmaya devam etti. Daha fazla kitap yazdı. Büyü ve matematik üzerine yeni teoriler araştırdı ama bir kez daha kalıcı bir yuva bulamadı. Frankfurt'tayken Venedikli asilzade Giovanni Mocenigo'dan bir davet aldı. Mocenigo, Bruno'nun hafıza üzerine yazdığı kitapların büyük bir hayranıydı ve onlar hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyordu. Bruno 1591'de Venedik'e geldi ama beklendiği gibi Mocenigo'ya ders vermek yerine zamanının çoğunu yakınlardaki Padua Üniversitesi'nde iş bulmaya çalışarak geçirdi. Mocenigo, Bruno'nun öğretme eksikliğinden dolayı hayal kırıklığına uğradı ve 23 Mayıs 1592'de onu Venedik Engizisyonuna kafir olmakla suçladı. Bruno hızla Venedik'te yargılandı. Şaşırtıcı bir şekilde işlemler ilk başta sorunsuz ilerledi. Mocenigo suçlamalarına dair somut bir kanıt sunamazken Bruno, Mocenigo ile paylaştığı birkaç felsefi kırıntısı için özür diledi. Ancak 16. yüzyılda Engizisyon şubelerinin bulgularını Roma'ya bildirmesi bir gelenekti ve Roma Engizisyonu'nun çok iyi bir hafızası vardı. Özellikle konu Giordano Bruno olduğunda.
Bruno artık Roma'da duruşmaya çıkmak zorunda kaldı. Bu kez sorgulayıcılar onun evrenin doğası hakkındaki tartışmalı metinlerin yanı sıra enkarnasyon, ruh ve azizlere hürmetle ilgili belirli dini inanç noktaları hakkındaki görüşlerini içeren arka kataloğunu da incelediler. Engizisyon, sanıkları duruşma sırasındaki geçmiş eylemlerinden ne kadar pişman olduklarına göre yargılama eğilimindeydi. İnsanları sapkın metinler yayınladıklarından veya Hristiyan doktrinine karşı çıktıklarından dolayı otomatik olarak cezalandırmadılar. Bunun yerine pişmanlık görmek istediler. Bu nedenle Bruno'nun hayatta kalmasının anahtarı feragat etmek, yani suçu kabul etmek, tövbe etmek, daha önce yayınlanmış metinlerin yok edilmesine izin vermek ve bunları gelecekte asla öğretmemeyi kabul etmekti. Bu Bruno'nun ödemeye razı olduğu bir bedel değildi. Bruno, Venedik duruşması sırasında biraz pişmanlık göstermesine rağmen tüm dünya görüşünden vazgeçmeyi reddetti ve bunun yerine görüşlerini savunan uzun ifadeler yazdı. Duruşması birkaç yıl sürdü. Sonunda engizisyoncular sanığın sapkınlığında pişmanlık duymadan inatla ve katılaştığını keşfettiler. Bu geri çekilmeye ne ihtiyacı olduğunu ne de bunu istediğini, geri çekilecek hiçbir şey olmadığını, geri çekilecek görüşleri olmadığını iddia eden Bruno'nun kendisi tarafından doğrulandı. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde Bruno ölüm cezasına çarptırıldı. Kararı 8 Şubat 1600'de verildi. Mahkeme onun ölüm cezasını okuduktan sonra Bruno şöyle yanıt verdi. Belki de senin benim hakkımda hüküm verme korkun benim bu cezayı alırken benimkinden daha fazladır. Yaklaşık bir hafta sonra 17 Şubat'ta Bruno Roma'da Campo de Fiori'nin ortasında bir kazığa bağlanarak diri diri yakıldı. Kazığın kurbanlarının çoğu önceden boğulmuştu. Ancak cellatlar Bruno'nun bu merhametini reddetti. Caspar Schoppe adlı bir görgü tanığı birisinin Bruno kazığa bağlıyken ona haç uzattığını ancak Bruno'nun meydan okurcasına haçtan uzaklaştığını bildirdi. Diğer raporlar Bruno'nun ağzının sembolik olarak metal bir plakayla kelepçelendiğini iddia ediyor. Giordano Bruno'nun ölümü gaddar ve zalimceydi. Ancak dini ve akademik elitlerin tüm çabalarına rağmen Bruno'nun fikirleri idamından sağ kurtuldu. Sonsuzluğun doğasına ilişkin teorileri Gottfried Wilhelm Leibniz'in dikkatini çekerken Roma'daki Katolik Kilisesi'ne yönelik eleştirileri İngiliz filozof John Toland'ı etkiledi. Bruno mirası 19. yüzyılda Benedetto Croce ve Giovanni Gentile gibi İtalyan dostları tarafından yeniden incelenmeden önce 1700'lerden itibaren Alman felsefe çevrelerinde özellikle popüler hale geldi. Ancak insanlara en çok ilham veren şey muhtemelen Bruno'nun hakim Ortodoksluğa uymayı reddetmesidir. Bugün Roma'nın Campo de Fiori'sinde idam edildiği pazar yerinde Bruno'nun dev bir heykeli artık meydan okuyor. Video bitti, hoşça kalın.